40-58 yaş arasına erken emeklilik müjdesi. 12, 5, 15 yılla erken emeklilik. 40-58 yaş arasına erken emeklilik müjdesi. 12, 5, 15 yılla erken emeklilik. Çalışan vatandaşlar, belirli koşulları sağladıktan sonra erken emeklilik fırsatından yararlanabiliyorlar. Erken emekli olmak isteyenler için belirli şartların yerine getirilmesi gerekiyor. Sigorta başlangıç tarihi, prim gün sayısı, cinsiyet ve yaş gibi faktörler erken emekliliği etkiliyor. İşte kadın ve erkek çalışanlar için erken emeklilik detayları. 12, 5, 15 yılla erken emeklilik. SGK tarafından açıklanan şartları sağlayarak çalışma hayatında yer alan vatandaşlar, erken emeklilik başvurusunu gerçekleştirebiliyor. Daha erken yaşta emekli olmak isteyenler için 10, 12.5 ve 15 yıl çalışma koşullarıyla erken emeklilik fırsatı sunuluyor. En az 5 yıl sigortalı çalışanlar da erken emeklilik için şartları ve yaş tablosunu öğrenebilirler. En az 5 yıl çalışanlara erken emeklilik. 1800 gün prim ödemiş olan vatandaşlar belirli durumlarda erken emeklilik başvurusu yapabilirler. Bu vatandaşların ayrıca 10 yıl sigortalılık şartını da yerine getirmeleri gerekiyor. Bu şartları taşıyan vatandaşlar, iş gücü kaybı yaşamaları halinde emekli aylığına hak kazanıyorlar. %60 iş gücü kaybı yaşayanlar için sağlık raporu talep ediliyor ve ardından emekli aylığı bağlanıyor. Sağlık sorunları nedeniyle iş gücü kaybı yaşayan çalışanlar da erken emeklilik başvurusunda bulunabilirler. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığı kapsamındaki malulen emeklilik hakkından yararlanan vatandaşlar, iş gücü kaybını resmi raporlarla belgelendirmelidirler. Kısmi emeklilik başvuru şartları. Kısmi emeklilik için en az 10 yıl prim ödemesi şartı bulunuyor. 8 Eylül 1999 öncesinde sigorta başlangıcı olan vatandaşlar, Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında kısmi emeklilik için başvurabilirler. Bu koşulları sağlayan vatandaşlar belirli yaşlarda emeklilik hakkına sahip olabilirler.